Herkese merhaba. Sivasspor ve Olympiacos Fenerbahçe Beko maçlarının değerlendirmesiyle karşınızdayım. Fenerbahçe Beko maçının son bir dakika kırk saniyesini değerlendireceğimi bilmenizi isterim. Çünkü iki maçta aynı saatte başladığından mütevellit göz ucuyla bakabildim. Odağım Sivas Fenerbahçe maçındaydı. Sivas Fenerbahçe maçına geldiğimizde takım bariz olarak bana şunu hissettirdi. İki maç olmanın rahatlığıyla ve laubaliliğiyle oynadık. Kötü oynadık diyemem. Çünkü laubali oynadık. Muammer'in iki kurtarışı olmasa iki sıfır veya iki bir bitebilirdi. Ama takım turu Kadıköy'e bırakmayı tercih etti. Sivas bizi kendi oyununa düşürdü. Biz de teknik ayaklarımız olmasına rağmen onlar gibi gereksiz uzun vurmayı tercih ettik maç boyu. Caner Osman Paşa ile Gutas sahipsiz topları aldılar. Sert oynadı Sivas. Pozisyon pek vermedik. Bir tane verdik. Onda İrfan Can kardeşimiz kurtardı. Beni de kendisine neden güvendiğim konusunda mahcup etmedi. İyi kaleci olduğu belliydi zaten onun. Dediğim gibi turu Kadıköy'e bıraktık. Ama benim için büyük büyük risk teşkil etmekte bu durum. Ben olsam Kadıköy'e bırakmayı tercih etmezdim. Çünkü bir gol yediğimizde düşen seyirciyle ve seyirciye karşı oynayacağız. Ama ben turu geçeceğimize inanıyorum. Oyuncu performanslarına gelirsek dediğim gibi laubali oynadık. İrfan Can vasattı. Kahveciden bahsediyorum. Emre konusunda artık şu kanaate vardım. Diri rakibe karşı değil de yorulan rakibe karşı daha etkili bir kardeşimiz. Artık onları onu ikinci yarılarda kullanmayı daha fazla düşünmeliyiz. Pedro gene etkisizdi. Saman alemi gibi kardeşimiz. Ben onu dediğim gibi daha önce dedim kirayı veren Abubakar'ı çekerdim. Pedro maalesef bu sezon pek faydalanamadık. Faydalanamayacağız gibi gözüküyor. Serdar'ı koyarım desem o, o da sıkıntılı bir kardeşimiz. Batshuayi'yi daha erken içeri atabilirdik. Dediğim gibi turu, turu Kadıköy'e bırakmayı seçtik. Fazla tartışacağımız bir şey yok. Perez gene çok iyi oynadı.
Yani bu kadar ağır sakatlık geçirip iyi dönmek hakikaten profesyonellik işi. Çok beğendim. Ferdi kardeşimiz son haftalarda etkisiz, karar mekanizmalarında sıkıntı yaşıyor. Özellikle bindirdiği ataklarda son pas tercihlerinde sıkıntılı, sıkıntı yaşıyor. Mesela havadan keseceği topları niye yerden kesiyor bizim oyuncularımız? Bu kadar kesiciliği iyi Sivas varken ben onu hiç anlamadım. Hep yerden kestik. E, hareketli toplarda köşe vuruşlarından bahsetmiyorum. Çizgiye indi mesela Ferdi hep yerden kesti. Niye yukarı kaldırmadık ben hiç anlamadım maç boyu. Yaptığımız hamleler işe yaramadı. Dediğim gibi turu Kadıköy'e bıraktık. Ben turu geçeceğimize inanıyorum. Elimizde alacağımız en somut kupa Türkiye Kupası. Ha, bu Giresun maçı için refere olur mu? Olmaz. Çünkü iki maçlık bir şeydi. Dediğim gibi turu, turu İstanbul'a bırakmayı seçti takım. Giresun maçını alır takım. Hem Giresun maçında takımı hem e, Perez'le Sainz'ı izleyeceğim. Beğendiğim ve takımıma yakıştırdığım iki oyuncu yabancı sınırında kalkacağını düşünürsek e, ben seneye Atilla'nın olacağını düşünmüyorum. Atilla yokken açıkçası bazen stoperi uzakta aramamak gerekiyor. Alexis Perez'i yoklamalıyız. Sainz da büyük ihtimal takımdan ayrılacak. Giresun düşecektir. yirmi bir yaşında üstüne koyabilecek bir genç. Rossi'den çıkıp Sainz denemesini de yapabiliriz. Değerli bir oyuncu. Bunları düşünmek gerekiyor. Dediğim gibi Sivas maçı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Olympiakos maçına gelecek olursam dediğim gibi bir kırklık son bir kırk dakikayı değerlendireceğim. Ama göz ucuyla baktığım zaman kaybetmemizde en önemli etken şey olmuş herhalde. yirmi, yirmi dokuz on beş, on dört on beş sayı öne geçmiş takım. Sadece skoru gördüm. on dört ikilik seri vermişiz. Orada sayı yemeye devam ederken koç müdahale yapmamış sanırım. Bazı maçlarda ya bazı maçlarda da aynı sorunu yaşadık. Dengeye geldi. Bu seriyi üç bir kaybetsek bile oyun olarak dengede geçen bir seri oluyor. Ben bu seriyi pireye taşıyacağımıza inanıyorum. Son bir dakika kırk dakika, bir dakika kırk saniye geldiğimizde orayı tam seyredebildim.
Ben Hayes'in son saniye basketbol olan üçlüğünün sayılması gerektiğini düşünüyorum. Rakip sahada olsaydı sayarlardı büyük ihtimal. Ben onun sayı olması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü süreyi gördüm. Elden çıktığında sıfır sıfır yazmıyordu. Vezenkov gene şapkadan tavşan çıkardı. Özel oyuncu. Zaten tek özel oyuncularının o olduğunu düşünüyorum. Dengeye getirdi. Son top bize kaldı. Guduric o atışı yapmadan önce penetre edebilir miydi? Biraz daha süreyi eritmek adına, rakibe süre bırakmamak adına edebilirdi. Bence etmeliydi. Çünkü daha önce son toplarda altı tane maç kaybettik. Hem savunmada hem hücumda. Rakibe süre anlamında hamle şansı bırakmamak lazımdı. Bunu yapamadık. Çünkü bu maçı alsaydık iki birle belki iki iki olur, olurdu. Gene de en azından seriyi pireye taşımayı garanti etmek adına bu maçı mutlak kazanmamız gerektiğini düşünüyorum. Herkesin aksine gene pireye taşıyacağımıza rağmen. Çünkü rahat bir maç geçirecektik. Bu maçı aldığımız an Cuma yarın oynanacak maçı. Kaybetsek de bir şansımız daha olacaktı. Gelelim son üç nokta dokuzdaki savunma tercihimize. Bütün yorumcu abilerimi dinlemeye çalıştım. Altar hocam dedi, yapabilecek her şeyi yaptık. Çizgiye götürsek de Sloukas yüzde yüz atıyordu. Doğru, doğru. Serbest atışta Sloukas'ın kaçırdığını ben de hiç görmedim. Ama bazen e, bir üçlükte maç kaybetmek yerine maçı uzatıp maçı alma şansını elimizde momentumu biraz da momentumu bu maçı kazanarak elimizde tutma şansına erişmek için Sloukas yüzde yüz de atsa çizgiye götürmeyi seçmeliydik bence. Çünkü maç kaybetmekten uzaması en azından kazanma şansımızı gene elde tutmak babında yani çizgiye götürmek daha makuldü bence. Bunu yapmalıydık, yapmadık.
üç, üç nokta dokuz saniye de kalacaktı belki faul yapsak. Dediğim gibi son maçta Wilbekin döner mi? Dönerse nasıl döner? Sağlıklı olur mu? Diz sakatlığı geçirmiş adama, adamın ben dönüp de şut makineye oturacak, otuz yirmi sayı atacak, işte top çalacak. Hemen aynı performansını beklemek haksızlık olur. Gene bence bu oyuncularla oynayacağız. Dönmeyecek. Dönse de belki Pire'ye döner. Bu maçta da olmaz. Olsa da formda bir Wilbekin beklememek lazım. Dediğim gibi oyun olarak dengede giden bir seri oluyor. Pire'ye taşır bu takım. Bana onu vaat ediyor. Özetlere bakmadığım için şimdilik e, Fenerbahçe ile Beko hakkında bu kadar yorum yapacağım. Cumartesi sabahı görüşürüz. İyi günler.